Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumasını bilmeyenler cennete giremeyecekmiş. Doğru mu? Ya bak bunları öğretmiyorsun bana. Benim okuduğum kitaplarda hiç rastlamadım. Diğer evet. ibadetlerini yaptığı halde cennete giremeyecekmiş Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyamıyorsa. Ya bunu söyleye kimse. Bunu din adına söylediği zaman toprağın altında bunun hesabı kendisine sorulacak. Ne cevap verecek o zaman? Nerede yazıyor? Ayetkenim var mı? hadis şerifim var. Din sözleri sözlerim var. Yok. Kim uydurdu? Kendi uydurdu. Ha kendi bir anladığı bir şey var kafasında böyle. Ha işte yüzünden okumak çok sevaptır falan. Doğru. Yüzüne bakmak sevaptır. Doğru. dolayısıyla işte yüzüne bakmadığına, yüzüne okumadığına bir cennete giremez. Ha, kendine göre aynı şekilde böyle bir şey sentez teori neyse kurdu. Bir hüküm çıkardı. Küllüm yanlış. Bunu din diye anlatınca başkalarının dinden uzaklaşmasına da sevk olacağım gelmiş 60 yaşına, 70 yaşına Kur'an-ı Kerim öğrenmesini mi? Eyvah diyecek ben cennete giremeyeceğim. Ya bunun vebali çok ağırdır. Bunu söyleyeni mesela Osmanlı Selçuk döneminde olmuş olsa kırbaçlarla döverler yani devlet yapar bu işi. Böyle din adına abuk sudur söyleyenleri önce getirirler doğrusunu anlatırlar. Adam he dese hala tövbe ettirdim der. Yoksa ya alim geçiniyorsa başını bile önce de kurtaramaz. Öyle ya. çünkü efendim ama işte efendim yok ya çok kimseyi zehirliyor bu. Çok kimsenin itikadını basıyor böyle kimsenin. Sopalı kimseler bunlar. Kim olursa olsun.